Kuveyt Türk Katılım Bankası üç yüz on şubesi ve altı bin çalışanı ile bankacılık sektöründe faaliyet göstermektedir. Bankacılık sektöründe bünyesinde Ar-Ge birimi olan ilk ve tek banka konumundayız. Bankamız Microsoft Türkiye ile birçok alanda işbirliği içerisinde faaliyetlerini sürdürmektedir. Microsoft Lync'in mobil ve client çözümlerini anlık mesajlaşma, sesli görüşme ve video konferans için aktif olarak kullanmaktayız. Kuveyt Türk Katılım Bankası iki bin on dört yılı Nisan ayına kadar birbirine yakın ofisleri kullanmaktaydı. İlk olarak Konya'da Ar-Ge birimimize bağlı bir yazılım ekibi kurulması ile iletişim konusunda bazı aksaklıklar yaşanmaya başladı. Bu aksaklıkların tamamını Lync ile giderdik. iki bin on dört yılı Nisan ayı içerisinde Şekerpınar Bankacılık Üssümüzün devreye alınmasıyla personelimizin büyük bir çoğunluğunu buraya kaydırdık. Aynı tarihlerde Almanya'da Katılım Bankamızın kurulması ile ortak kullanılacak bir toplantı platformu ihtiyacı ortaya çıktı. Bankamızda Lync uygulaması yoğun bir şekilde kullanıldığından dolayı telekonferans çözümü için de Lync ile entegre çalışacak ürünleri tercih ettik. Alternatifler arasında karar kıldığımız Smart Lync Room sisteminin çözümlerini demo sürecini başlattık. Lync'in beyaz tahta özelliği, sunum paylaşımı ve mobil cihazlar üzerinden toplantıya katılım özellikleri yönetimimiz ve çalışanlarımız tarafından oldukça beğenildi. Genel Müdürlük, Konya Ar-Ge yazılım ekibi ve bankacılık üssü olmak üzere üç lokasyonda devreye alınan Lync toplantı sistemi ile kurulumundan itibaren yüz elliden fazla toplantı yapıldı. Günlük ortalama yedi saat ile yoğun bir kullanım söz konusu. İstanbul Genel Müdürlük, Şekerpınar Bankacılık Üssü ve Konya Ar-Ge arasında seyahat masraflarını ve zaman verimliliğinde ciddi kazanımlar sağlanmaya başlandı. Uzun vadede bölge müdürlüklerinde bu yapıya entegre etmeyi planlamaktayız. Önümüzdeki aylarda bankamızın iştirakleri olan Almanya ve Dubai lokasyonlarında kurulacak olan Lync Room sistemlerini de bünyemize entegre etmiş olacağız. Böylece uluslararası seyahat masraflarını azaltmış olacağız. Bu çalışmalarımız esnasında yakın olarak desteğini esirgemeyen ve ihtiyaç duyduğumuz her noktada yanımızda olan Microsoft Türkiye ve Akademi Bilişim yönetici ve çalışanlarına çok teşekkür ederiz.